Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köpek balığı oyunu oynuyoruz. Abone olup like attıysanız videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar bu arada yanımda Osman var. Bir saniye şuna bir bakayım. Arkadaşlar yanımda Osman var bu arada. Osman, arkadaşlara bir şey demek ister misin? Arkadaşlar merhaba demek istiyorum işte, bakın.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Osman'ın da kanalı var. Osman EA5 diye bir kanalı var. Ona da abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kanalı biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hani bir kanal oluyor ya orada.
Arkadaşlar şimdi başladık, şunları yiyelim.
Ya.
Düştü. Arkadaşlar Osman da şu an yanımda. Oha. Çok güzel balıklar var. Canım çekti. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Ne yapacağım biliyor musun Osman?
Ne yapacağım?
Aha ısırdı beni. Hayır. Koştu.
Yedim bunu.
Arkadaşlar bunu yemeyeceğim. Yemek istemiyorum. Çünkü zehirliyor arkadaşlar. Bakın size göstereceğim. Bakın. Şimdi yiyeyim şunları da. Altına hücum. Artık hiçbir şey istemiyor bana. Her şey altın. Arkadaşlar burada ölüm işareti var. Ona girmeyeceğim. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. Şimdi. Şurada kenarda çok büyük bir köpek balığı. Yedim. Hayır şunları yemem lazım. Şimdi bakın arkadaşlar size bir şey yapacağım. Şimdi bakın. İnsan yedim. Hop. Tekne yiyeyim mi? Tekne yiyeceğim. Açlıktan ölüyorum. Yedim. Hı. Tamam. Yengeçler de yedim. İnsan kıtır kıtır ses çıkarıyor artık.
Yiyemez miyim?
Hadi. Arkadaşlar burada çok güzel. Allah. Ölüyorum ölüyorum, hayır. Hayır. Hadi çabuk. İnsan buldum. Buldum. Hı. Oo altın. 200 lira verdi. Hayatta kalma bonusu geliştirildi. Şimdi. Şöyle bir tane. Aha. Yeter ya. Arkadaşlar burada şöyle uçabilsek. Bas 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 bas. Koş. Bas. Hadi yakaladım.
Yedim. Açtım değil mi?
Ama
Of. Balık yiyeceğim. Canım balık çekti ya. Arkadaşlar bu arada benim videolarım nasıl? Arkadaşlar bana yorum yapar mısınız? Ben yorumları çok seviyorum da. Okumayı da çok seviyorum. Ha, bu arada buradan sesleniyorum. Şu bana yorum atan bir tane çocuk vardı ya, ama bir tane bana çocuk yorum attı. Ona teşekkür ediyorum. Yani ona abone oldum.
Ayrıca bizim Ahmett'in kanalına, benim kanalıma da abone like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bakın şimdi. Oha. Şimdi şuradan hop. Hepsini yiyeceğiz. Aha, köpek balığı. Her şeyi yiyorum ben de ya. Şurada bir tane balık var. Gözüm kaldı.
Anlıyorum.
Şimdi <gasps> köpek balığı kaç. Anne. Beni yer mi o? Aslında o beni, ben onu yiyebilirim bence. <gasps> Ölü et. Öldüm arkadaşlar ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Ama güzel, bayağı güzel şeyler yaptım. Şimdi köpek balığı değiştirmek istiyorum ben. Bu çok güzel.
Tamam.
Alsam okulda. Bu nasıl? Yok. Yok. İstemem, istemem, istemem. Bana bir kere bunu şöyle bir şey sundu. Ben bir kere bu köpek balığıyla denedim. Ama izin vermedi. Şuradan şuraya git. Arkadaşlar benim en kötü balık köpek balığım bu. Ben ama en güçlüsü olan. Bak arkadaşlar bunu alabilirim. Sadece. Aldım.
Alkışlayalım.
Ben aldım sadece. Tamam. Neyse.
Klasik dünyaya gittim yine. Abi ya, yapar yapmaz hemen şey olur mu ya? Toplam 60 puan diyor. Hı. Altına hücum yazıyor altta. Burada köpek balığı çok tatlı değil mi? Hı, hı. Arkadaşlar eskiden burada bu ne? Ha. Eskiden burada kuşlar olurdu. Onları yerdik. Ama artık yok herhalde. Aha. Yerim seni. Kafasından ısırdım. Buraya. Şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Has anyone got any shark?
Altına hücum. Çıkamıyorum. Ya. Şimdi.
Has anyone got any sunscreen? Has anyone got any sunscreen? Has anyone got any sunscreen?
Hop, şuradan çıktım. Gidiyorum. Gel, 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 gel. Öleceğim. Balık yiyeyim. İyi oldu bu. Ben eskiden ne yapmıştım biliyor musunuz ya? Arkadaşlar. Ah. Ben tamam yemem. Senin ısırırım ama. Yedim arkadaşlar onu. O bana saldırırsa, size saldırmış olursa ben onu öyle yerim. Çiğ, aha. Aa, iyi. Bu harfi diye bir şey var. Almayacağım bunu. Gel buraya. Altına hücum. Her şey altın oldu. Seviye atladım. Mega. Ay kötü oldu bu. Burada kötü bir işaret var. Aşağısı mı acaba? Aha. Bakayım. Yedim. Aa. Nereye girdim ben? Allah. Aa. Arkadaşlar pirana. Bunlar pirana değil. Ya bunlar direkt öldürüyor. Kaçamıyorum. Elmaslarım boşa gidiyor ya. Bir tane daha alacağım, daha oynamayacağım. Kaç. Kaç. Kaçamıyorum. Aha. Ama bunda ölmem imkansızdı yani. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok severim. Görüşürüz.